Kendimi çok iyi hissetmediğim bir zamandan geçiyordum. Bunun belli bir sebebi yok. Bazen sadece durağanlık bile böyle hisleri tetikleyebiliyor bende. Ben de bana en iyi gelecek şeyin biraz dışarı çıkıp vakit geçirmek, hatta spor yapmak olduğunu düşündüğüm için hazırlanıyorum. Dışarıya koşuya çıkacağım. Şehirden de sanırım belki bir tık sıkılmış olabilirim. Kampa gittiğimizden beri açıkçası <laughs> kampı çok düşünüyorum ve özlüyorum. O yüzden de bunu bir parkta yapmaya karar verdim. Güneş kremlerimi sürünüp parka doğru yola çıktım. Bazen iyi hissetmeme hali bir dış etkenden değil de sadece kendi düşüncelerimizden ya da alıştığımız bazı düşünce kalıplarının hayatımızda tekrar belirmesiyle oluşabiliyor. Ben de bunların üzerine biraz düşündüğüm bir hafta geçirdim ve keşfettiğim, düşündüğüm bazı noktaları da sizinle paylaşmak istedim. Ben başarıyı genelde mutluluğumla ve kendime olan inancım, kendime olan iyi hislerimle çok bağdaştıran bir insanım. Kendimi ne kadar başarılı hissedersem genelde o kadar kendimi iyi ve değerli, etrafına yardım edebilen, iyi bir insan, iyi bir toplumun parçası olarak görüyorum. Burada tabii ki içinde bir sorun var. Hani değerin, iyiliğin bununla pek ilişkisi belki de olmaması lazım. Ama o konuya bugün değinmeyeceğim. Bugün daha çok değinmek istediğim şey kesinlikle hepimizin belli bir derecede başarı isteği olduğu. Ama bu başarı isteğinin, bu aklımızdaki başarının bazen gerçeklerle çeliştiğini ve gerçek başarıdansa kafamızda kurduğumuz çok spesifik bir şeyi aradığımız için bazen kendimizi başarısız hissettiğimizi hissediyorum ve bundan bahsetmek istiyorum. Ben hayatta birçok konuda başarılı ve başarısız olmuş bir insanım ve çoğu zaman benim başarılı ya da başarısız gördüğüm şeyleri başka insanlar aynı kotada görmüyorlar. Bu çok normal. İlk olarak başarı sadece bir sonuç değil, ona verdiğiniz emektir. Hani bir şeye ne kadar emek verirseniz aslında o kadar size iyi hissettirir. Kendi yaptığın ekmek dışarıdan aldığından daha güzeldir. Böyle bir eski, bilmiyorum, hikaye de vardı. Bunun gibi başarı da aslında birazcık başarılı hissetmenizde verdiğiniz emekle orantılıdır diye düşünüyorum. Ama bazen şöyle bir sorun oluyor. Bir şeye çok emek vermiş olsanız bile Bu emeği bir süreklilikle vermemeniz ya da sizin istediğiniz yükseklikte olmaması sizi başarısız hissettirebiliyor. Beni başarısız hissettirebiliyor. Ve benim hayatımda şu an kendime koyduğum farklı hedefler var. Yapmak istediğim şeyler var. Bana iyi gelen, beni iyi hissettiren şeyler var. Bunlardan bir tanesi mesela sağlıklı bir hayat odağımın olması. Sağlıklı yemekler yemek, kendime iyi gelen aktiviteleri yapmak, bana iyi gelen insanlarla takılmak, işte etrafımdakilere yardım edebilip bundan dolayı iyi hisler beslemek, etrafımdaki ilişkilere emek vermek, evimi toplamak, buna istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Spor yapmak, bunların hepsi benim için sağlıklı hislerin bir parçası. Başarı bizim için sadece bir sonuca varmak olduğu zaman emeklerimiz boşa gitti gibi hissederiz. Ama hiçbir emek boşa gitmez. Ya ders alırsın, ya bir şey öğrenirsin, ya kendini geliştirirsin, ya da yapmak istemediğin bir şeyin yapmak istemediğin bir şey olduğunu öğrenirsin. En kötü. Bu yüzden bir şeyin başarısını sadece bir sonucuyla veya çok uzun bir süreye yayılmış bir haliyle düşündüğümüz zaman o başarı olmaktan çıkıyor. O sadece bir hedefimize ulaşabildik mi, ulaşamadık mı oluyor. Ama bence önemli olan ve bize aslında her gün bize yardım edecek olan şey bu sonsuz başarı ya da hedef değil. Her gün yaptıklarımızı görüp ben bugün de bunun için şu kadar adım attım diyebilmek. Mesela bizim hedefimiz 100 kere spora gitmekse yılda, bir yıl çok uzun bir süre. Bir şeyler olabilir hayatımızda. Biz belki 100 değil 200 kere gideceğiz, belki 50 kere gideceğiz. Bunu hedef koyduğumuzda başarısız hissetme ihtimalimiz çok yüksek. Ama şöyle düşünelim, her gün uyandığımızda ben bugün hareket etmek istiyorum. Bu yürüyüşte olabilir, spora mı gittim, şu mu? Küçük aralıklara odaklanıp bu alışkanlıkları edinmeye çalıştığımızda başarı hissi çok daha kolay gelecek. Eğer zaten böyle küçük hedeflerle ilerlemeye başladıysak bu noktada bizim şevkimizi en çok kırabilecek şey bir şeyi yapacağım deyip o anlık yapmamak ya da o günlük yapmamak. Çünkü bu bize büyük bir başarısızlık hissi verebilir. Bana en azından öyle veriyor. Ve ben de sizinle böyle zamanlarda kendime ne söylediğimi paylaşmak istiyorum. Bu böyle mükemmel bir yazılı bir şey değil ama bunları genelde kendi aklımdan geçirmeye çalışıyorum. Birincisi, aynı yerde kalmak daha kötüye gitmekten çok daha iyi ve aynı yerde kalmak çaba gerektirir. Yani siz bir şeyde performansınız daha iyi gitmiyor diye kötü hissetmeyin. Bunun için bile çabalıyorsunuz. Çünkü çabasız aynı yerde de kalamazsınız. Bir şeyler daha kötüleşirdi. İkincisi, diyelim ki bir şeyler birazcık daha kötüleşti. Mesela ben YouTube'a video koyuyorum.
Her hafta koymak istiyorum. Diyelim ki bir hafta geçti koymadım. Sonra ertesi hafta koydum. Sonra ertesi hafta 3 hafta geçti hiç koymadım. Bir şeyler kötüleşiyor gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bence YouTube buna çok güzel bir örnek. Ben başarısız hissederken, bu 3 hafta niye bir şey koymadım diye hissederken insanlar hala da benim paylaştığım videoları izliyorlar. Çünkü başarı dediğimiz şey aslında sadece o anda olan bir şey değil. Anda olan bir başarısızlık ya da bir şeyin istediğimiz gibi olmayışı geçmişte bütün yaptıklarımızı silmiyor. Ben 3 hafta video koymadım diye geri kalan bütün videolarım çöpe gitmiyor. Ya da hiç koymayacağım diyelim, artık devam etmek istemiyorum diyelim. Benim burada <laughs> öğrendiklerimi ben başka bir yerde öğrenemezdim. Başka bir şekilde deneyimleyemezdim. Bu deneyimler, öğrenimler hep benimle kalacak. Video ile ilgili hiçbir şey yapmasam bile. Yani aslında kazanımlarımızı birazcık daha bir şeye çabalamak ve öğrenmek üzerine kurduğumuzda oradan aldığımız başarı hissi çok daha uzun dönem ve çok daha küçük şeylerle sarsılmayan başarı hisleri oluyor. Bu konuyla ilgili sadece son bir şey söylemek istiyorum. O da şu: zannedilmesin ki bunlar benim çok kolaylıkla çözdüğüm, hayatıma devam ettiğim, işte hiç zorlanmadığım konular. Tam tersi. Yani ben galiba burada ne konuşuyorsam birazcık da kendime söylüyorum. Son videomda da aynı şeyi yaptım. Ve beni mutlu ediyor çünkü biliyorum ben bazı şeylerde zorlanıyorum ve etrafımızda bazen dışarıdan gördüğümüz insanlar hiçbir şeyle zorlanmıyormuş <laughs> gibi gelebiliyor. Ama bu doğru değil. Ne zaman yakın bir arkadaşımla konuşsam onların da hayatlarında benzer şeylerle, benzer badireler atlatarak mutluluğu, başarıyı, sevgiyi bulmaya çalıştıklarını görüyorum. O yüzden bunlar benim hala daha günden güne üstünde çalıştığım şeyler. Ama bunu gene de paylaşmak istedim. Kendim bir şeyleri gerçekten çözdüğüm için değil ama hepimiz yetersiz hissediyoruz. Hepimiz başarılı veya başarısız hissediyoruz zaman zaman ve bunların biraz da normal olması lazım. Bunu da biraz kendime söylüyorum açıkçası. <laughs> Ama umarım sizin için de farklı bir bakış açısı olmuştur. Yeah, I did.
Good job.
Yeah.
So nice.